Yüce Hünkârımız Sultan Murad Han'ın fermanı şerifidir. Kardeş katline mani olmak için tatbik edilen ancak şehzadelerin iktidar hırsına kapılıp taht kavgasına düşmesine sebep olan ekber ve erşet usulü dini devletin selameti ve bekası için kaldırılmıştır. Bundan böyle taht, örf ve adetlerimize göre babadan oğula geçecektir.
Hünkârım, umarım rahatsız etmedim sizi.
Gel. Yokluğumda devlet işleri epey birikmiş. Seninle pek alakadar olamadım. Nasıl? Alışabildin mi?
Alışmaya çalışıyorum hünkârım. Ne yalan söyleyeyim, hadiselerin hızı başımı döndürdü.
İşittiğime göre validemle tanışmışsın. Şair Nefi vaktiyle bana senden bir haber yollamıştı. Anasının eteğinin altından çıkıp gelebilirse kim kimin elini öper görürüz demişsin.
Bağışlayın. O sizi tanımazdan evveldi. Sizin ne kadar kudretli bir hükümdar olduğunuzu gözümle gördüm. Kılıcımla şahit oldum. Siz hünkârım, siz devrin parlayan yıldızısınız. Yaşınızı da hesaba katar isek, hayalinizden de büyük, muhteşem bir istikbal sizi bekliyor.
İnşallah. Senin için işret meclisine pek meraklı dediler. Sanata, musikiye epey düşkünmüşsün. Bu gece bana da bir işret meclisi tertip et bakalım.
Şeref duyarım hünkârım. Lakin bunu hangi sıfatla yapacağım? Malum bir Acem şahzadesi olarak kime nasıl emir verebilirim bilemedim. Siz canımı bağışladığınızda bundan böyle size hizmet edeceğimi söylemiştiniz.
Senin için epey mühim bir vazife var aklımda. Lakin bunun için mezhebini değiştirmen zaruri.
Uğrunuza canım feda hünkârım. Sırası mühim. Kağıtta yazan sıraya göre icra edeceksiniz. Tek bir hata dahi istemiyorum, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hünkârım, hoş geldiniz. Safa getirdiniz.
Hoş buldum. Pek bir ihtimam göstermişsin.
Buyurun hünkârım. Neleri sevip sevmediğiniz konusunda istihbarat toplamak pek kolay olmadı. Benim de talep ettiğim bazı şeyler vardı. Çoğunu yapamadılar. İnşallah zamanla alışacaklar.
Elleri mahkum. Sana da vazifene de alışacaklar.
Hünkârım, merakımı mazur görün. Emir Güne'ye hangi vazifeyi layık gördünüz?
Artık Emir Güne yok Mustafa. Onun adı Yusuf. Bundan böyle onu baş musahibim tayin ettim.
Yüce Padişahımızın inayetiyle şereflerin en büyüğüne nail oldum. Müsaadenizle.
Farya Sultan hünkârımıza yolladı.
Hünkârım, Farya Sultanımızdan mühim bir havadis varmış.
Kötü bir vaziyet yoktur inşallah hünkârım.
Validem bu gece meşveret meclisi toplayacakmış.
Farya Sultanımız bunu nasıl öğrenmiş olabilirler?
Sinan Paşa beni bulamayınca Farya'ya haber vermiş. Paşa da davetliymiş meclise. Farya katılmasını istemiş. Konuşulanları öğrensin, bize anlatsın diye. Validem ulemayı bana karşı dolduracak belli. Allah bilir neler konuşacaklar. Dün gece Farya Sultan'a validemin meşveret meclisinden bahsetmişsin. Anlat bakalım neler konuşuldu.
Valide Sultanımız malum fermanınıza istinaden topladılar meclisi. Ekber ve Erşet Kanunu kaldırarak büyük bir hata içinde olduğunuzu, af buyurun haşa huzurdan, sonunuzun merhum abiniz Sultan Osman gibi olacağını söylediler.
Peki paşam, kimler katıldı bu meclise?
Ulema ve devlet erkanından birçok kıymetli zat teşrif ettiler paşam. İsimleri burada yazıyor. Arz ederim.
Katılanlar neler söylediler peki paşam? Onlar da destek oldular mı sultanımızın bu fikrine?
Ne yazık ki Şeyhülislam Yahya Efendi dahil herkes Kösem Sultanımıza hemfikir.
Başka?
Siz en doğrusunu bilirsiniz hünkârım. Fakat ben Kösem Sultanımızın bir art niyeti olduğunu düşünmüyorum. Kendilerince sizi korumak istemişler belli ki.
Valideme ne söylesem kâr etmiyor Mustafa. Sabrımı zorlamaktan vazgeçmiyor.
Şeyhülislam Hazretleri.
Sinan Paşa. Hünkârım, bağışlayın. Habersiz geldim. Fakat vaziyet mühim.
Hayırlar olsun.
Hayırlar olacak inşallah. Hünkârım, dün gece ulemala meşveret ettik. Ekber ve Erşet usulü hakkında verdiğiniz karara dair herkes fikrini söyledi. Nihayetinde ulema olarak tavsiyemizi size arz etmeye geldim efendim.
Dinliyorum.
Hünkârım, hem şehzadelerinizin yaşının küçük olması hem de kardeş katlinin terk edilmiş olması sebebiyle ulema bu kararınıza şart koydu.
Ben de seni kendimden taraf sanırdım Yahya Efendi. Yazık. Sen de herkes gibi yüzünü Kösem Sultan'a dönmüşsün.
Zira dün gece validem de sizinleydi. Emrinizi ondan aldınız.
Haşa, haşa hünkârım. Ben doğrudan taraftarım. A- adaletten ve vicdandan yanayım. Unutmayınız ki siz de Ekber ve Erşet usulü sayesinde hayatta kaldınız ve tahta çıktınız. Hünkârım, size tavsiyem
Senin tavsiyene ihtiyacım yok Müftü Efendi. Çekilebilirsin. Ulema kararıma şerh koydu Mustafa. Yahya Efendi dahi karşımda.
Gönlünüzü ferah tutun hünkârım. Siz doğru olanı yaptınız. Nizamı sağlamak kolay değil. İlkin karşınızda duracaklardır. Lakin zamanla yanınızda yer alacaklardır.
İnşallah.
İşte Valide Sultanımızın inşa ettirdiği han burası. Pek manidar bir yer seçmişler kendilerine.
Niçin manidar dedin?
Roma İmparatoriçesi İrini vaktiyle sarayına hükümdarlık alameti olarak bir kule inşa ettirmiş. Oğlu Konstantin küçük yaşta olduğu için uzun yıllar naibelik etmiş. Lakin Konstantin büyüyüp aklı devlet işlerine erdiğinde idareyi ele alması gerektiğini anlamış. İmparatoriçe İrini tahtı bırakmak istememiş ve oğlunu düşman bellemiş kendine. Oğluna karşı tertipler düzenlemiş. Konstantin çaresiz kalmış ve taşra şehirlerinden destek almak için İstanbul'dan ayrılmış. Fakat imparatoriçenin adamları tarafından yakalanmış. Validesinin emriyle gözlerine mil çekilmiş. Birkaç gün sonra da yaralarının iyileşmemesi vesilesiyle vefat etmiş.
Asıl iktidar hırsından İmparatoriçe İrini'nin gözleri kör olmuş. Evladını bile ezmiş geçmiş.
Yedi derviş bir posta sığar da iki hükümdar bir dünyaya sığmaz derler hünkârım.
Kardeşlerim Kasım ve İbrahim hakkındaki hükmümdür.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bırak! Bırak! Bırak beni! Bırak! Bırakın! Validem! Bırakın! Validem! Kasım! Validem! Validem! Validem!
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz bırak? Kimsiniz? Validem! Nereye götürüyorsunuz validem? Bırak, bırakın, bırakın Kasım! Kasım! Kasım sana söylemiştim, bizi öldürecekler Kasım! Validem! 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 Bırak, bırak, bırakın! Kasım! Kasım! Sana söylemiştim, öldürecekler bizi Kasım! Bırak, bırak! Validem! Validem!
Sultanım, şehzadelerimizi dairelerinden aldılar, ağalar zorla götürüyor.
Nereye?
Göremedim sultanım, tek başımaydım. Peşlerinden gidemedim.
Eyvah! Murat kıyacak evlatlarıma. Şehzadelerim nerede? Eğer onların canına kıydıysan Rabbim şahidim olsun bu sarayı senin başına yıkarım. Murat!
Artık hiç kimse beni kardeşlerimle tehdit edemeyecek. Sen dahil. Hiç kimse onları bana karşı kullanamayacak. Bundan böyle şimşirlikte kalacaklar.
Ne yaptın sen? Ne yaptın? Kardeşlerini kafese mi kapattın?
Validem! Validem kurtarın bizi validem! Öldürecekler bizi validem! Validem kurtarın bizi!
İbrahim. İbrahim.
Nefes alamıyorum! Nefes alamıyorum!
İbrahim. İbrahim.
Nefes alamıyorum!
İbrahim. Kendine gel. Kendine gel İbrahim.
Validem!
Tamam, bir şey yok.
Öldürecekler bizi!
Validem bizi kurtaracak, bir şey yok.
Öldürecekler bizi!
Sakin ol.
Canımıza kıyacaklar!
İbrahim bak, bana bak. Bana bak. Bana bak. Şimşirlik burası. Şimşirlik, hatırlamadın mı? Hani küçükken gelip saklanırdık burada. Ha bak, saklanıyoruz, kimse bizi bulamayacak. Sakin ol, tamam mı? Güvendeyiz. İbrahim, güvendeyiz diyorum. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Şimşirlikteyiz kardeşim. Saklandık yine eskisi gibi, kimse bulamayacak bizi.